Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kitap okumanın faydaları hakkında bilgi vereceğim. Bu bilgiler sonrasında size yönelttiğim sorular ile hepinizin beyin fırtınası yapmasını istiyorum. Kitap okumanın faydalı olduğunu hepiniz bilirsiniz. Ama kitapların niçin önemli veya faydalı olduğunu belki de çoğunuz bilmiyorsunuz. Bunu öğrenmenizin sizi daha fazla güdüleyeceğini ve size kitap okumayı sevdireceğini düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, kitap okumak her şeyden önce güzel dilimizi daha etkili ve doğru bir şekilde kullanmamızı sağlar. Kelime hazinemizi geliştirir, sahip olduğumuz bilgilerin artmasını sağlayarak toplumda iyi bir yer edinmemizi, kendimizi geliştirmemizi sağlar. Kitap okumanın diğer bir yararı ise hafızayı geliştirmesi, böylece öğrendiğimiz bilgilerin kalıcı olmasıdır. Ayrıca kitap okuyan birinin paragraf sorularını çözmesi çok daha kolay olur. İsterseniz şimdi sorularımıza geçelim. Düzenli kitap okumak neler kazandırır?
Düzenli kitap okuyan birinin sıkılması söz konusu olamaz. Evde, otobüste, metroda canımızın sıkıldığını hissettiğimiz bir anda bir kitabın kapağını açmak sıkıntımızı gidermeye yetecektir. Düzenli olarak kitap okuyan birinin kelime dağarcığı gelişecektir. Ayrıca hafızanızda her duruma uygun düşen alıntılara sahip olursunuz. Bilgi birikiminizin derinleşmesine ve genişlemesine yardımcı olur. Düzenli kitap okumak hiç şüphe yok ki yaratıcılığınızı artıracaktır. Düzenli kitap okumak size daha duyarlı bir birey haline getirecektir.
Teşekkürler.
Teşekkür
Kitap okumada sizce en önemli faktör aile mi yoksa okul mudur? Neden?
Kitap okumada bence en önemli faktör ailedir. Çünkü bir çocuk en fazla vaktini ailesiyle geçirir. İlk olarak ailesine örnek alır. Bir ailede kitap okuma alışkanlığı varsa çocuğun da kitaba olan ilgisi artacaktır.
Teşekkür ediyorum. Sizce iyi bir kitapta bulunması gereken temel nitelikler nelerdir?
Bence iyi bir kitap öncelikle sürükleyici olmalıdır ve akılda kalıcı olmalıdır. Bir başka özelliği ise bilgilendirici olmalıdır ve sade ve doğru bir Türkçe ile yazılmış olmalıdır. Aynı zamanda okuyucuyu kendine bağlamalı, yani ilgi çekici ve merak uyandırıcı olmalıdır. Bana göre böyle.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son olarak sizlerden kitaplara veya kitap okumaya ilişkin duygu ve düşüncenizi 1-2 dakika içinde ifade etmenizi, kısa bir konuşma yapmanızı istiyorum. Öncelikle sırayı Elif'e verelim isterseniz.
Tabii, bence kitap okuma kültürünün herkesin edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kitap okumanın oldukça yararı vardır ve kitap okuyan bir birey ile kitap okumayan bir bireyi kıyasla kitap okuyan birey daha kültürlüdür. Ve kitap okuyan kişi her zaman kendini her konuda geliştirir. Yani kendini daha çok, daha iyi bir şekilde ifade edebilir. Ufku açılır, düşünceleri ise sınırsız olur. Bunun yanı sıra da hayal gücü de her zaman etkin olur. Bence kitap okumanın en önemli faydaları bunlar.
Evet, şimdi duygu ve düşüncesini almak için Atakan'a söz hakkı verelim.
Kitap okuma ile ilgili düşüncelerim, her kitap bize başka hayatlar, başka insanlar, başka karakterler hakkında yeni bakış açıları kazandırır. Böylece empati yetimiz gelişecek ve çok daha açık fikirli bir bireyler haline dönüşeceğiz. Kitap okumak bilgi birikiminizin derinleşmesine ve genişlemesine yardımcı olacaktır. Kitap okurken belki evinizdeki küçük bir odadasınız veya zihninizdeki hayal diyarlarında belki kıtalar aşıyor olacaksınız. Belki de kendinizi geçmişte veya gelecekte bilinmez uygarlıkları keşfederken bulacaksınız. Yani kitap okumak hayal gücümüzü genişletecektir.
Şimdi ise İsmail'e söz hakkı verelim.
Bence kitap okumak başka bireylerin hayatlarına ortak olmaktır. Yaşadıkları problemlere kolay çözümler bulmaları ve farklı bakış açıları kazanmaları için daha önemlidir.
Hepinizin duygu ve düşünceleri birbirinden güzeldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Biz teşekkürler.
Teşekkür ederiz.